Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte menemen yapıp kalan kabuklarımızla salça yapacağız arkadaşlar. Sakın çöpe atmıyoruz. Arkadaşlar bu şekilde domates kabuklarımızı bir bidona dolduruyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde biz bidonumuza doldurduk. Arkadaşlar Arkadaşlar bu şekilde doldurduk. Güne, ağzını kapatıp güneşte yumuşayana kadar bekletiyoruz.
Arkadaşlar bir haftadır güneşte beklettiğimiz domateslerin şimdi süzme işlemine geçiyoruz arkadaşlar. Süzdüreceğiz ve güneşte bekleteceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu şekilde biz, biz domateslerimizi blenderdan geçirdik. Arkadaşlar şimdi bu şekilde süzme işlemine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bizim salçamız süzgeçten geçirdik. Arkadaşlar kopkoyu oldu. Şimdi tam kıvamı olması için güneşte bekleteceğiz koyulaşana kadar. Evet arkadaşlar, bizim domatesimizin kabuklarımızdan yaptığı salçamı, yaptığımız salçamız bu şekilde arkadaşlar katı bir kıvam aldı. Arkadaşlar tadı da çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Denemeyecek olanlara afiyet olsun. Hoşçakalın.